Dün açık bir yargı darbesi girişimiyle karşı karşıya kaldık. Yargıtay Ceza Dairesi kararı olarak açıklanan bu metin hukuken yok hükmündedir. Karar demişler. Anayasa Mahkemesi'nin anılan kararına uyulmamasına. Yargıtay 3. Ceza Dairesi diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararın uyulmamasına karar verdi. Anayasa 153. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Tüm makamları gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Nokta. Şimdi elimizde bu anayasa varken, bu anayasa eğer hala yürürlükteyse Yargıtay 3. Ceza Dairesi diyor ki anayasaya uymuyoruz. Beyler kimsiniz siz? Kimsiniz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu karar ulaştırılsın. Can Atalay'ın milletvekilliği derhal düşürülsün. Yok ya, başka bir emriniz var mı? Bir de kararın öncesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne parmak sallıyorlar. Utanmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin suç işlediğini iddia ediyorlar. Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunmak. Ne yapmış Anayasa Mahkemesi üyeleri? Anayasaya, yasalara, daha önceki Anayasa Mahkemesi kararlarına uygun bir biçimde Can Atalay'la ilgili karar vermişler. Burası hukukun falan bittiği nokta. Dolayısıyla bizim açımızdan bu noktada hukuki bir tartışma esas olarak yoktur. Dün itibariyle açık, net bir yargı darbesi girişimiyle karşı karşıyayız. Bugün soru şudur. Bu darbe girişimini püskürtecek miyiz, püskürtmeyecek miyiz? Bu darbe girişimine karşı direnecek miyiz, direnmeyecek miyiz? Yargıtay'ın bu uygulamasını olağan kabul edersek bu memlekette bundan sonra kim güçlü hissederse kendisini, gücü kim eline alırsa o istediğini yapar. Bu çok ama çok tehlikeli bir eşiğe geldiğimizi gösteriyor. Yargıda biriktirdikleri güçle toplumu hizaya getirmeye, Türkiye'de kendilerine karşı teslim olmayan, mücadele eden herkese istedikleri zaman istedikleri her şeyi yapabileceklerini göstermeye çalışıyorlar.
Hukukun üstünlüğüne, anayasayı koruyacağına, namusu ve şerefi üzerine yemin etmiş 599 milletvekilinden biri olarak hukuka dair söyleyebileceğimiz aslında hiçbir şey yok. Ortada hukukla ilgili tartışabileceğimiz en küçük bir konu yok. Ama buraya bir hukukçu sıfatıyla çıkıp söz kullanmamın sebebi şu: kendisini hukukçu sanan, bakın hukukçu demiyorum, kendisini hukukçu sanan ve koca koca sıfatları sırtında taşıyıp bu halkın iradesine, arkamda yazan şu yazıya darbe yapabileceğini sanan AKP'li ve MHP'lilerden geçilmiyor ortalık. O yüzden onlara iki satır cevap vermekle mükellefiz. Benim elimde bir karar var. Bu kararın adı Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin aldığı bir karar. Bu bir karar değil arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz şeyin adı bir darbe girişimi belgesidir. Yargıtay 3. Dairesi'nde oturan 5 tane üstüne hakim cübbesi giymiş erkek geçtiğimiz gün itibariyle darbeye teşebbüs ediyor. Bu bizim konuyu abartmak için, dikkat çekmek için söylediğimiz bir şey değil. Şunu soranlar çok oluyor. Ya bu ülkede ilk defa mı anayasa ayakları altına alınıyor? İlk defa mı bir anayasa maddesi uygulanmıyor? Yok. Daha önce de uygulanmadı oldu. Daha önce de anayasayı ihlal etmeye kalkanlar oldu. Açık açık söyleyeyim, Recep Tayyip Erdoğan 3. kez adaylığı, 2 kere aday olabilir normalde anayasa uyarınca. 3. kez seçildi ve şu anda orada oturuyor.
Bu önümüzdeki sürecin geçirdiğimiz süreçlerden farkı şudur. İlk defa tarihinde 20 yıllık iktidarında AKP-MHP iktidarı gemi o derece azıya almışlardır ki artık anayasayı uygulamadıklarına bir kılıf uydurma gereği hissetmiyorlar. Yani daha önce dedikleri gibi ya evet Tayyip üçüncü kez aday olabilir ama bakın aslında ikinci kez ilk dönemden seçe, bunları uydurmaya gerek görmedikleri bir süreçteyiz artık. Artık açık açık üstünde hakim cübbesi olan insanların bu elimdeki kararla ben anayasa madde 53'ü takmıyorum, tanımıyorum, ben anayasa madde 153'ü ilga ediyorum dediği ve utanmadan başına Türk milleti adına yazdığı bir darbe teşebbüsüyle karşı karşıyayız. Bu arkamda yazan yazı egemenlik kayıtsız şartsız milletindir var ya, bu sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü değil. Bu bizim anayasamızın 6. maddesinin giriş cümlesidir. Şimdi soralım, hem de böyle isimlerini gizlemeye gerek yok, isimle cisimle soralım. Başkan Muhsin Şentürk, üye Hakan Yüksel, üye Mustafa Doğru, üye Şerafettin Saka, üye Mustafa Karayıldız, siz kimsiniz? Siz kim oluyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının maddelerine ben uymayacağım diyebiliyorsunuz? Siz bu cesareti, bu yüzü, bu hadsizliği yapacak cesareti kimlerden alıyorsunuz diye soracağım. Ama kimlerden aldıkları da o cevapların sahipleri de dün akşamdan beri birer birer düşüyor. Mesela bir tanesinden başlayalım. Yılmaz Tunç Efendi'den başlayalım. Adalet Bakanı bu insan. Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymuyorum. Anayasa madde 153'ü ben takmıyorum. Ne yaparsanız yapan diyen bir Yargıtay Ceza Dairesi var. Bununla da yetinmiyor ha. Dönüyor bize ayar veriyor Yargıtay Ceza Dairesi. Meclise ayar veriyor. Meclise diyor ki siz benim hükmüme karşın nasıl olur da bunun Can Atalay'ın vekilliğini düşürmezsiniz diyor. Bu terbiyesizliği yapacak bir ceza dairesiyle karşı karşıyayız. Kime bağlı bu ceza dairesi? Yargıtay'a. Kim tarafından atanıyor arkadaşlar bu hakimler? HSK. Bu HSK'nın başında kim var? Aha bu var. Yılmaz Tunç var. Yılmaz Tunç bu rezilliğe karşı ağzını açıp tek laf ediyor mu? Etmiyor. Ama ne buyuruyor? Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletiymiş. Bunu buyuruyor. Mahkeme kararlarını bahane ederek sokak hareketleri çağrısında bulunmanın kimseye bir yararı yoktur diye de yine kendince utanmadan aba altından sopatı gösteriyor. Şunu açık açık Yılmaz Tunç'un da, Recep Tayyip Erdoğan'ın da, Devlet Bahçeli'nin de, Fethi Yıldız'ın da, kendini bu devletin sahibi sanan herkesin de bilmesi lazım. Ortada bir anayasa yoksa ortada bir devlet yoktur. Ortada bir anayasa yoksa ortada bir cumhurbaşkanı yoktur. Ortada bir anayasa yoksa ortada bir bakan falan yoktur. Ve şu anda Yargıtay'ın yaptığı şey budur. Ortada bir anayasa yok. Ben bir zümre olarak bu milletin egemenliğini elime aldım, tutuyorum diyor. Bu ülkenin Adalet Bakanı bunu söylüyor.